Merhabalar, hoş geldiniz. Sizi burada görmek güzel. Bu hafta sonuna gelirken, bugün sekiz Ocak Perşembe, hafta sonuna doğru gelirken astrolojik etkiler biraz daha kendisini gösterecek, daha sert açılar olacak. Onları sizlerle paylaşayım istedim. Zorumuzu kolaylaştıralım istedim. Neden? Çünkü neden bahsediyorum onları söyleyeyim. Şimdi bugün dokuz Ocak, sekiz Ocak özür dilerim. Yarın Güneş'le Mars'ın kavuşumu var on dört kırkta. Bu iki senelik bir döngünün başlangıcı demek. Sinodik döngü dedikleri iki senelik bir döngünün başlangıcı demek. Zaten geçtiğimiz günlerde bir video çekmiştim. Mars Oğlak Burcu'na geçiyor diye. İzlemediyseniz izlemenizi tavsiye ederim. Sonrasında yeni yıla güzel girelim diye bir video çekmiştim ve bu tarz şeyleri anlatmıştım. Oradaki etkileri anlatmıştım. Şu anda zaten Güneş'in yanında Mars'ta, Merkür'de, Venüs'te hepsi şurada Oğlak Burcu'nda sıralanmış durumdalar. Bu işte Oğlak Burcu etkisi, gökyüzünün o tarafının etkisi. Buna Stellium ya da Metaplanet gibi farklı, e, aynı şey değil ama benzer etkileri anlatan, gökyüzünün o tarafında çok fazla etkinin olduğu anlatan yapıları gösterir. Böyle olduğu durumlarda haritamızda nerelere düşüyorsa buralar, oralarda çok etki almasını bekleriz normal şartlar altında. Fakat bütün burçların, bütün insanların nerede oldukları, hangi ülkede, hangi şehirde, nerede doğdukları, nasıl e, haritalar olduklarının dışında bir de genel olarak bu kadar yoğun etkiye karşı taraftan bir açı, Jüpiter'in karşı taraftaki karşılık açısı geldiği zaman e, herkesin etkileneceği, zorlanacağı şeyler var. Ayın açıları geldiği zaman zorlanacağı şeyler var. Bu videoyu da o yüzden çekiyorum zaten. Bakın ayın dokuzunda bir sinodik döngü başladı Oğlak Burcu'nda. Demek ki biz iki sene hayallerimizi gerçekleştirmek için eğer emek edersek karşılığını alacağımıza dair gökyüzünde bir vaat var. Yani herkesin haritasında nasıl tecelli edecek? Zaten geçtiğimiz videolarda söylemiştim onları. Ama onun dışında hani hepimizi emeklerimizin karşılığını alacağımız bir şey var. E, sabredersek karşılığını alacağımıza dair bir vaat var. Okey, burası bir şey değil. Fakat bu videoyu çekmemin sebebi ayın onunda Güneş ve Jüpiter'in karşıtlığı var. Bu burada bir dursun. Aynı zamanda Güneş'le de Mars kavuştuğu için o zaman Mars'la Jüpiter'in de bir karşıtlığı var ayın onunda. Demek ki ayın onu cumartesi böyle şeyler için biraz böyle bir gergin enerjilerin olduğu bir gün. Mars çünkü agresif enerjidir. Jüpiter olayları büyütür. Mars'la Güneş kavuştuğu zaman insana fiziksel güç de gelir, hırs da gelir, azim de gelir. Dolayısıyla azimle hırs aynı şeyin farklı ifadeleri biliyorsunuz. Biri daha pozitif, biri daha negatif. Herkese nasıl tezahür edecek onu bilemiyorum. Fakat bildiğim bir şey var. İnsanlar biraz normalden daha fazla agresif, gergin olabilirler. Bıktık, yeter. iki bin yirmi altıda böyle başladı. Bu nazar boncuğu olsun. Yani bu biraz dikkat ettiğimiz bir hafta sonu olacak sadece. Çünkü neden? Bunun yanında Ayda bu işte Jüpiter, Mars'a, Güneş'e karşıtlık falan çalıştırırken Ayda ayın onunda buradan görebiliriz. Bakın Merkür'le ve şey Jüpiter'le, Mars'la, Güneş'le, Venüs'le kare açılar yapıyor. Şiron'la karşıtlık açıları yapıyor. Ayın on birinde işte öğle saatlerine kadar boşlukta kaldıktan sonra, yani onu akşamından on biri öğlene kadar boşlukta kaldıktan sonra on üç elli altıya kadar, daha sonra bu zaten Ankara'ya göre çıkartılmış. Yani Türkiye'nin başkenti olan Ankara'ya göre, yani başkente göre anlatılır böyle şeyler, o yüzden söylüyorum. Sonrasında Da Plüto ile dik açıya giden, demek ki yine güç mücadeleleri, ego çatışmaları, ben haklıyım, sen haksızsın konuların olacağı bir cumartesi pazara benziyor. Dolayısıyla ben olsaydım eğer daha önceden ayarlanmış, işte sağlıkla ilgili zaten öncesi olsun olmasın sağlıkla ilgili bir şeyler varsa orada zaten yapacak bir şey yok. Doktorlar, hekimler zaten hani bilirler, yaparlar. O benim haddimde değil. Diğer taraftan daha önceden planlanmamış bir görüşme varsa, hafta sonunda olsa bir iş görüşmesi yapmak istiyorsam ya da biriyle ilk kez buluşacaksam hayatımda, işte bir dışarı çıkacaksam, birinden hoşlanıyorsam ya da bir ilişkimi daha bir, bir sonraki boyuta taşımak istiyorsam e, cumartesi pazar biraz zor gün. Gerek trafikte, gerek özel hayatta, gerekse ülkede, gerekse dünyada böyle daha sert açılar olabileceğine delalet şeyler var. E tamam o zaman, yani biz o zaman ne yapalım? Hiçbir şey yapmayalım mı? Yok, öyle demiyorum. Aslında öyle bir şey demiyorum. Zinhar. Fakat şunu söyleyebilirim. Yapacağımız şeylerden çok bir e, umudumuz <laughs> olmazsa belki de daha doğru olur. Ya da birileriyle gerginsek, ya şu an zaten enerjiler daha da gergin. O zaman ben daha topa basayım ya da kavga etmeyeyim mi, çoğaltmanın anlamı yok. Kavgayı çoğaltmanın anlamı yok. Daha sakin olayım, daha huzurlu olayım. İstediğim şeyleri biraz hani akışına bırakayım, zamana bırakayım. Sonraki günleri bekleyeyim. Ayın on ikisinde de mesela Güneş'in e, Şiron'la karesi var ama sonrasında bir tık daha belki daha sakin, güzel etkilerin olacağı bir gökyüzü var. Ama bugünler zaten Ocak ayı, Ocak iki bin yirmi altı çok dinamik enerjilerle enerjilerin olduğu bir ay. Zaten buradaki listenin kalabalıklığından da bellidir. Biz e, bugünlere kadar olan zamanı, tam söyleyeyim size, ayın on sekizine kadar olan zamanı zaten bir önceki videoda anlattığım Yengeç Burcu'ndaki dolunay etkisiyle e, zaten geçiriyoruz. Bunlar buraya tuz biberi etkileyecek, e, bazılarının haritasına daha yoracak, bazılarının işlerini daha kolaylaştıracak etkiler takıyor. Mesela örneğin e, etkiler getiriyor. Örneğin mesela Venüs'ün Kova burcuna geçmesi, işte ikizler Kova, terazi burçlarına çok mesela iyi gelecek. Koç burçlarına, e, yay burçlarına iyi gelecek gibi görünürken normalde sizin e, güneşiniz buradadır ama Merkür'ünüz bir yan burçtadır. Ay düğümünüz buna kare açı yapan bir yerdedir. Hani oralarda bunları bilmek mümkün değil. Ben olsaydım ne yapardım onu söyleyeyim. Ya tabii şimdi bir kayanın altına sığınalım ve işte bu sert etkilerden korunalım, bir şey yapalım. Bu sonuçta nükleer bomba değil ama e, öyle etkisi de var. Şakayla karışık söylemiştim ama Dünya Savaşı başlayacaksa cumartesi başlar demiştim bir danışmanlıkta. Yani öyle olur mu? Olur. Yani niye olmasın? Zaten insanlar bazıları bu enerjiyi yönetemeyecekler. Bu enerjiler tırmanırken kabadayılık, diktatörlük ya da işte sert konuşmalar, bunlar artabilir. İsyanlar artabilir. Mesela bu isyanlardan kastım, yani bir video izledik, altına yaptığımız yorumun isyanı da olabilir. Sanki bunları ben yapıyormuşum. Ya ben yapsam dükkan sizin, hepsi daha kolay olur. Zaten aklım yetmediği için öyle yapıyorum. Bu zorlukların altında da yatan bir güzellik, bir kolaylık vardır. Bunlar da bizim ayrımızadır diye nacizane söylüyorum. Sadece Merkür buralarda out of bounds pozisyonda olduğu için Yani neyi ne, ne zaman nasıl söylediğimize dikkat etsek iyi olur. Dilin kemiği yok günleri aklımıza çok garip fikirler gelebilir. Alışılmışın dışında bazı şeyler gelebilir ama onları değerlendirelim. Mesela aksiyon almayalım demiyorum ama diğer insanlarla ilişkilerimizde, iletişimlerimizde dikkat edelim diyorum. Neden böyle söylüyorum? Biraz onu da açayım. İki tane karşıtlığın haritasını açayım. Şimdi astrolojide belki fark etmişsinizdir. Herhangi bir haritada bazı çizgiler daha kalın. Bu işte M C çizgisi, işte alçalan I C ve yükselen çizgisi daha kalın. Hepimizin haritasında daha belirgin olarak söyleniyor. Çünkü bunlar ben ve ilişkilerim, ev hayatı ve iş hayatını anlatan, kariyer hayatını anlatan hayatın dört önemli mihenk taşı mı diyeyim, hayatın dört önemli sütunu olduğu için bunlar diğerlerinden daha böyle belirtiliyorlar gibi bir akılda yürütebilirim. Şimdi bunlar da buralarda olan gök hareketleri bazen bizi zorlar. Yani, yani yalan yok. Hiç kıvırmaya da gerek yok. Zorlar. Onu göstereceğim zaten size. Neden böyle olduğunu, neden bu videoyu çektiğimin bir diğer şeyi de bu. Bu örneğin Güneş-Jüpiter karşıtlığı dört on aksında oluyor. Dördüncü evde, Türkiye'ye göre, Ankara'ya göre çıkartılmış haritada dördüncü evde ev, yuva, aile konusuyla kariyer konusunun birbiriyle zıtlaşması, zorlanması, iki taraftan bir tarafa yetişmeye çalışmak, evde ilgilenilmesi gereken sorumluluklar, durumlar varken işte de şeylerin bir anda çakışmasını anlatır bugünlerde. Bu, bu yüzden böyle. Yani bu yine dört on aksı şu çizgilere çok yakın yerler olduğu için bunlar önemli. Diğeri Mars, Jüpiter de bunlar da yükselene göre çıkartıldığı için Mars Jüpiter'de de ben-sen dengesi, ilişkilerdeki şeyler var. Bir tanesinin yükselen burcu burada da gördüğünüz gibi Koç, başlangıç enerjisi, iş ve aile konularında bir şeylere başlamak istiyoruz. Birbirine zıtlaştıran durumlar var. Bu Jüpiter Güneş karşıtlığının kesinleştiği ana baktığımızda da bu da yengeç başlatıyor. Burada da ben-sen dengesi, İnsanın ilişkilerle sınanması, bir insanın sınırları nerede başlar, diğerininki nerede biter, bir insanlar birbirlerine karışırlar mı ya da işte birbirlerini engellerler mi? Bu gibi konuların önemli olduğu zamanlar. Dünyanın sonu değil, sadece hepimizin hayatında yaşadığımız zor günlerden bir tanesi. Bana bu, tabii bunlar olduğu zaman deprem olurum diye e, sorular geliyor danışmanlıklarda ya da başka zamanlarda. Uranüs tabii yirmi yedi derecede. Burada Algol var. Bu sevdiğimiz bir şey değil. Algol'le Uranüs'ün kavuşumları ya da Ay'ın Algol'le kavuşumları burada görünmeyen Algol diye bir sabit yıldız var. Algol ismi zaten alkol ya da algoloji, ağrı bilimi denilen oradan kökü aynı yerden geliyor. Dolayısıyla çok mesela şeyi düşünebilirim, depremi düşünebilir miyim? Yer hareketlerini, sarsıntıları düşünebilir miyim?
Olabilir fakat bu e, Uranüs'ün çok ciddi sert açıları yok burada. Dolayısıyla o beni biraz daha yatıştıran bir şey. Öyle çok büyük şeyler olmasa da belki bilmiyorum. Türkiye'mizde pek öyle bir şey olacağını çok düşünmüyorum açıkçası. Olursa da zaten benim uzmanlık alanım diyor tahmin yapmak, deprem bilmek, geleceği görmek. O çok bildiğim şeyler değil. İşim biraz daha hayat nasıl gelirse gelsin. E, Benim zorumu nasıl kolaylaştırabilirim, nasıl optimize edebilirim hayatımı haritama göre kısımlarında olduğum için onlar çok uzman olduğum şeyler değil. Çok beklemem ez cümle olursa da. Fakat alkolü fazla kaçırıp insan ilişkilerinin gerginleşmesi gibi, trafikteki yanlış yönlüşler gibi halkı genel olarak etkileyecek bazı gelişmeler gibi şeyleri beklerim. Buna şifreli konuşmuyorum, ne olduğunu bilmiyorum ama mesela on birinci evde bu haritalara baktığımda bir tanesinde on birinci evde ayrıca bir şey görmüştüm. Evet, burada mesela Plüton'un burada olması sebebiyle halkı genel olarak etkileyecek açıklamalar yapılmış olabilir. Dünya çapındaki liderlerin, daha önceki videolarda söylemiştim. Hani böyle kim, her kimse onlar diktatörlükle ilgili ben yaparım, yaptım oldu diyen apartman yöneticisinden tutun da ülke yöneticilerine kadar hani onların yavaş yavaş sonlarının geldiği bir dönemde olduğumuz için daha böyle hani güneş doğmadan önceki en karanlık an, daha günün en karanlık anı güneş doğmadan önceki andır lafını hatırlatır şekilde gelişmeler olabilir açıkçası. Bu da o günlerden bir tanesi. Biraz kendi alanlarımıza çekilmek iyidir. Biraz gönlümüzü hoş tutacak şeyler yapmak iyidir. Bir tane bir laf var. Cehenneme giden yol iyi niyet taşlarıyla döşenmiştir diye. Yani biz iyi niyetle bir şeyler yapmak isteyebiliriz. Fakat bu yerini bulmayabilir. O zaman bu yerini bulmadığı için Şiron, haritalardaki Şiron tetiklenebilir ki zaten beni anlatan, benlik duygusunu anlatan Koç burcunda olduğu için bu Şiron. Ya ben iyilikle bir şey yapıyorum, yaranamıyorum. O, o zaman niye böyle oluyor deyip biz de alınganlık çalıştırabiliriz. O zaman Satürn'ün dersleri gelir hayatta. Şimdi bu bu kadar gezegen, şu A'nın enerjisinde bu kadar gezegen, şuradan bir tane onu da aktive edeyim. A'nın enerjisinde bu kadar gezegen zaten Oğlak Burcu'ndaysa Oğlak Burcu'nun yöneticisi kim? Satürn. Satürn nerede? Satürn Balık'ta ileri hareketine devam ediyor. Burada bir problem yok. Çok iyi. Fakat bir şeyleri zorladıktan ya da işte ittirdikten sonra elimizden gelenin bir tık iki tık ötesini yaptıktan sonra, tabii bu çok göreceli bir kavram ama elimizden gelenin biraz ötesini yaptıktan sonra olmuyorsa da bazı şeyleri işte inancımıza göre inandığımız değerler neyse onları Allah'a, Tanrı'ya, işte e, evrene, kainata ne diyorsak onlara emanet etmek için doğru zamanlar. Çünkü bu Satürn'ün de Ay'la işte bugünlerde yaptığı karşıt açıları da var. Bu tabii bazı ilişkilerde uzun yıllar ilişkide olabilme potansiyelini de bazı haritalarda e, ciddi ilişkilerin başlamasını falan da anlatacaktır. Ama genelde duygularımızı kısmamız gerektiğini De anlatan şeyler. Ne demek duyguları kısmak? Duygularla karar verilecek zamanlar vardır. Duygularla karar verilecek haritalar vardır. Ama hiç duyguların işe yaramadığı, tamamen mantıkla gidecek zamanlar vardır. Biraz mantıklı zamanlardayız. Bu kadar oğlak enerjisi varsa, ha tamam ben bundan sonra böyle yaptım, başlıyorum, başlayacağım daha iyi şeyler yapmaya değil, gerçekten adım atmayı da bekler. Yani hani oğlak biraz bu kadar gökyüzünde oğlak enerjisi varken davranışlarımız, duygularımız değil, niyetlerimizi yansıtsa daha iyi bir şey yapmış oluruz. Çünkü bu aksiyon almak ve eylemle ilgilidir. Gökyüzünde çok ciddi bir eylem enerjisi varken, yani aksiyona geçmek enerjisi varken, ayın da işte terazide şu an Başak'ta ama buradaki haritada görebilirsiniz. Fakat önümüzdeki günlerde teraziye geçecek ve bu kare açıyı çalıştıracağı zamanlarda iki ilişkilerdeki dengeleri bozmak pahasına bazı insanlar aksiyon alacaklar. Hayırlısı olsun. Bunu yaparken ne şiş yansın ne kebap ya da nabza göre şerbet verelim falan demiyorum ama çevremizdeki insanların hassasiyetlerinde, onların da hayata bakış açılarında kendi doğruluk payı olabileceğini göz önüne olarak hareket etmek, tabii söylemesi kolay bu işte kameraya bakmaya çalışıp söylemesi kolay yani de hani uygulaması o kadar kolay değil. Yani ez cümle bazı aldığınız aksiyonları çevreniz kırılabilir, bozulabilir. Bir şey yapmak istersiniz, şey yapmayabilir. O zaman onları da düşünerek lisanı münasiple davranmak işte biraz gerekecek. Ee, usta kaptan dalgalı denizde belli olur hesabı bir hafta sonundayız. Ama bunlar geçici. Bunlar hafta sonu etkileri var. Yani Yengeç Burcu videosunu izlediyseniz orada da işte kalıcı etkiler var. Sonra Yengeç Burcu'ndaki Dolunay'dan sonra Oğlak Burcu'ndaki yeni ay geliyor. Onun daha kalıcı etkileri var. E, ayın yirmisinde Güneş zaten Kova Burcu'na geçecek. Onun daha kalıcı etkileri var derken bu sadece yolda giderken aşılması gereken bir tümsek, bir kasis gibi değerlendirip enseyi karartmazsak iyi olur. Ayın şeyi de söylemekte fayda var bu konulara girmişken. Ayın on yedisinde mi? Pıt pıt pıt. Ya altısında o geçti. Okey, on yedisinde okey, o, o kadar değil ama ayın yirmi birinde Güneşle Merkür kavuşumu olacak arkadaşlar. Güneş-Merkür kavuşumu cazimi diye geçer. Güneş Merkür'e yaklaşırken Türkiye'de on sekiz kırk sekize doğru giderken bunun bir tam şeyi varsa o günlerde de yani vardır. O günlerde de bakar söylerim olmadı. Güneş tam Merkür'le kavuşmanın on yedi dakika öncesine giderken gökyüzünde astroloji bilenler biliyordur zaten. Cazimi pozisyonundan hemen öncesi yanık pozisyondadır. O zaman ben ne yapacağım? Demek ki ayın yirmi biri civarı, yirmi bir Ocak civarı biraz sözcüklerime dikkat edeceğim. İyi niyetle söylediğim şeyler ters tepebilir. Ayın yirmi ikisinde Plüto ile zaten kavuşan Güneş var. Öç almayı, e, özür dilerim Merkür var. Öç almayı, can yakmayı, benim canım yandı, ben de senin canını yakayım mı falan getirebilir ama bu Merkür Kova Merkür'ü olduğu için biraz daha Snob şekilde laf sokarsa da hiç beni şaşırtmaz yani. Hani ya da onun yerine daha detached ya da daha kayıtsız. Ya ben senden öcümü almasını, canını yakmasını bilirdim ama şimdilik susuyorum ve kendi planlarımla, kendi ajandamla ilgileniyorum diye çalışırsa daha da güzel olacaktır. Zaten son yirmi üçünde Mars Kova burcuna geçiş yapıyor. Daha akılcı eylem, düşünce değil sadece Merkür'deki. Bu sefer eylemlerimiz de daha neden sonuç ilişkisine dayalı ki zaten Oğlak da öyleydi. Bu sefer daha da biraz e, çizginin kutunun dışında baktığımız ve e, aksiyon aldığımız ve daha te, belki teknolojiyi kullandığımız, eğer bir kendi işinizi yapıyorsanız lütfen bu ara teknolojiyi kullanmaya özen gösteriniz. Tabii teknolojiyi kullanırken de teknolojinin bizi kullanmamasına özen gösterirsek daha da iyi olur. Çünkü önümüzdeki on yıl bunun sınavlarını vereceğiz zaten. Gibi devam ediyor. Ayın sonuna doğru Neptün zaten sonunda Koç burcuna geçiş yapıyor. Çok uzun bir döngü yeniden başlıyor. Bir daha bunu hiçbir zaman hayatlarımızda görmeyeceğiz. Dolayısıyla ayın yirmi altısına kadar hayal kurmak, büyük büyük hayaller kurmak, bu hayalleri ufak ufak adım adım hayata geçirmek için güzel, hayallerimize gem vurmamak, uçabildiğimiz kadar uçmak için güzel. Çünkü ayın yirmi altısından sonra artık gökyüzü bize yavaş yavaş okey, tamam hayalleri kurdun, hadi şimdi bunları dünya planında yapmaya devam et deyip bizi teşvik edecek. Dolayısıyla Neptün'ün Koç'a geçmesi önemli bir hadise hakikaten. O anın haritasına olmadı ben bir bakarım, söyleyeceğim şeyler varsa burada da videosunu çekiyor olurum zaten. Bu hafta sonunu ve sonundaki yirmi sekizi gününü çok sevmedim açıkçası. yirmi sekizinde de Mars'ta Plüto, İki savaş gezegeni, biri diğerinin daha üst oktavı, biri yakıp yıkar, diğeri yok eder. Enerjiler bunlar. Bunlar savaş enerjileri falan yani yirmi sekizinde. Buralarda bir bakıp tekrar konuşmak gerekirse anlatırım ama ayın onu, on biri ve yirmi sekizi civarı hariç ben bu ayın böyle güzel insanların, gerçekten emek eden, çalışan insanların kendi, e, istedikleri hayallere, istedikleri gerçeklere, e, ulaşmaları için, gerçeklikleri yaşayabilmeleri için E, güzel fırsatlar olduğunu düşünüyorum kendi adıma. O yüzden de hız kesmeden devam edelim. Sadece, e, iyi niyetle bir şey söylediğimizde ters teperse olabilir yani hayat bu. Böyle şey olabilir bugünlerde. Çok da kafamıza takmadan bir sonraki haftaya geçelim diye düşünüyorum. Şimdi bir sonraki haftada ayın on ikisiyle başlayan haftada tabii ki kendi içerisinde iyi tarafları, kötü tarafları var. Mesela on ikisi Şiron karesi var. Ama onun dışında yani on yedisinde çok güzel açılar var. Keza şuradan bakayım söylemediğim. on sekizindeki Merkür-Mars kavuşumu ben önemsiyorum mesela. Merkür e, Şiron kav- e, karesi belki bir tık yaralarımızı sarmak açısından kullanırsak iyi olabilir. Ayın on dördündeki Merkür-Jüpiter karşıtlığı biraz abartılara, egzajere etmelere falan düşürebilir ama ben çok onu yani başıma bir iş gelmeyecekse onları çok önemsemiyorum. Daha pozitif açılar var. Biraz bahaneleri elden şeyden bırakıp ne istiyorsak ona göre e, davranmak için çok güzel zamanlar. Bir yandan haritalara, e, şey tarihlere bakıyordum.
Onun dışında söyleyeceğim bir şey var mı? Yok. Sadece bu hafta sonuna biraz böyle kendi güvenli alanlarımızda olmak iyidir. Onu söylüyordum. Bir taşın altına yatalım ve bir daha oradan çıkmayalım. Olabilir. Mesela ben ne yapmayı düşünüyorum? Benim sorumluluklarımı hallettikten sonra belki de bilgisayar oyunu oynayacağım. Bilmiyorum. Belki de bir maça gideceğim. Belki de gerçi kalabalıklarda olmak iyi bir fikir olmayabilir. Bilemiyorum onu. E, ama hani e, kendi sevdiğim şeyleri yapacağım. Belki antrenmanımı yapacağım. Hani kendi kafamı boşaltacağım. Tavsiye ederim. Kendinize şefkat gösterdiğimiz, kendimizden imkansızı beklemediğimizi de hatırla, beklemememiz gerektiğini de hatırlatıyor biraz gökyüzü. Çünkü Jüpiter Oğlak, Jüpiter Yengeç ve diğerleri Oğlak'tayken hani insanın kendisine de değer vermesi, kendisine de merhamet etmesi, elindeki işi bitirecek diye sonsuza kadar çalışmak yerine aralarda dinlenmesini de anlatan enerjiler olduğu için bence adım adım dengemizi koruyarak, ki denge burcu olan teraziden ay oralara kare yapıyor. Böyle de kullanmak mümkün. Dediğim gibi en son ikili ilişkilere dikkat, e, kırmadan söylemeye, hassasiyetle yaklaşmaya dikkat. Ama işte kurarsam aman kötü olacak, kırmayayım, üzmeyeyim falan diye eğer kafada kurarsam o enerji çoğalacaktır. Biliyorum birden fazla tekrar ettiğimi, çünkü bu enerji öyle enerji öyle etkiler. Zorunuz kolay olsun, işiniz yolunda, işiniz gücünüz yolunda olsun. Ee, bir sonrakinde görüşmek üzere, hoşça kalın.